Benzinin çaresi var. Be-
Nasıl gideceğiz? Petrol ofisine mi gideceğiz?
Yo, ben de hep bugünler için bir litre benzin ayırırım motorumda.
Allah Allah.
Aynen.
Ciddi mi abi?
Aynen. Ya bu havada yolda kalmak çok zor.
Vallahi Allah razı olsun senden abi.
Ah. Senden de ne demek ya?
Amına koyayım.
Bu seni petrole kadar götürür.
Dayı hepsini koymasan da olur.
Olsun ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Kanka hatırladın beni? Hani benzin vermiştim şurada.
<laughs> Aynı mevzu.
Yine mi?
Yani.
Yine benzin bitti.
Herkesi kurtarıyorum valla.
<laughs>
Dedim yine herhalde benzin veriyordu.
E, ne yapıyorsun, nasılsın?
Efendim?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Valla kanka sen sormak lazım.
Vallahi çok şükür ben de.
İyi Allah iyilik versin.
Sağ olasın. Şey...
Valla sen bu şey işinden cennete girersin herhalde.
<laughs> Eyvallah. Ne demek ya? Vallahi işimiz bu. Ben her zaman zaten ayırıyorum şeyde, motorumda.
Evet.
Mutlaka bir litre benzin vardır motorda. İzliyordum zaten böyle motovlog çeken insanları. Ben de onlara şey yaparak kamera aldım. Kaskıma taktım. Şu an son paylaştığım videodan e, şu yol açarsak herkes bir litre benzin diyor bana. Yani e, kurye mesleği çok yaygın Eskişehir'de. Çok fazla motorcu var. Hani bu motor da fazla yakmadığı için az bir benzin kaldığı zaman yeter diyoruz benzin. Yani biraz daha götürür diyor. Ama onu dedikten sonra bakıyor motorda benzin bitmiş. Petrol de çok yakın olmadığı için soğuk havalarda sürüklemesi çok zor oluyor. Ben de her zaman yanımda bir litre benzin taşırım. Arkadaşlara yardımcı olmak için. Ve oluyor da denk geliyor. Bazen kamera olmadan da yardım etmişliğim var. Hani sever, seviyorum ben yardım yapmayı. Güzel tepkiler aldım. Herkes e, örnek olduğumu düşünüyor bu konuyla ilgili. Herkes teşekkür ediyor. Herkese çok teşekkür ederim. Ve bu ilk yaptığım şey değildi benim, yardım değildi. Birçok kez yaptım. Bununla gurur duyuyorum.